Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde özet nasıl çıkarılır? İyi bir özet çıkarmanın e, ilkeleri nelerdir? Bu konuyu ele, ele alacağız. Siz de biliyorsunuz ki sevgili öğrenciler, her şeyin temeli, öğrencilik hayatımızın en büyük temeli çok iyi bir okuyucu olmaktır. İyi okuyanlar, kelime dağarcığı zengin olan kişiler daha planlı, programlı ve daha güzel ödevler hazırlar, daha güzel özetler çıkarır. Zaten bunları yapan, iyi okuyan öğrenciler de çok, çoğu zaman çok başarılı öğrencilerdir. Bu yüzden size ilk tavsiyem bol bol kitap okuyun, anlayarak okuyun, okuduklarınızı anlatın, yorumlayın, analiz edin. Özet çıkarma, güzel bir özet çıkarabilmek için özellikle ilk bölümde bakın bu sayfaya şöyle bir zoomlamanızı ve bu ilkelere dikkat etmenizi istiyorum. Bir önce girişte bir özet çıkarmanın ilkelerini özetleyelim, sonra ayrıntılara gireceğiz sevgili öğrenciler. Birinci olarak hazırladığımız metin mutlaka belli bölümlere ayrılmış olmalıdır. Yani özetimizi giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini mutlaka oluşturmamız gerekiyor. Özet olay örgüsüne uygun kronolojik sıraya göre ele alınmalıdır. Yani olaylara oluş sırasına göre yer vermeliyiz. Özetleyeceğiniz metnin önemli noktaları mutlaka özette belirtilmelidir. Diğer bir madde, özet çıkarmadan önce metni iyice anlayıp kavramamız gerekiyor. Anlayıp kavramadan özet çıkaramayız. Ayrıntılardan mümkün olduğunca kaçınmaya çalışmalısınız. Adı üstünde bu bir özet, çok fazla ayrıntıya girilmez. Diğer bir madde, kesinlikle kendi yorumunuzu katmayın veya bunun sizin yorumunuz olduğunu belirtin. Ayrıca özet metninin kısa ve özlü olmasına dikkat edin. Özet için size önceden belirtilen sınırlamalara, yani sayfa ve kağıt sayısına göre dikkat edin. Bu özet, özet öğretmeniniz sizden üç sayfa istiyordur ya da üç tane A dört kağıdından, beş tane A dört kağıdından aşmayın diyordur. Buna dikkat ederek bir özet yapmanız gerekiyor sevgili öğrenciler. Özet çıkarırken hatırlamadığınız noktalara göz atmayı ihmal etmeyin. Yazım ve noktalama işaretlerine dikkat ederek özetinizi oluşturun. Diğer bir madde, özet hem kendi içerisinde hem de anlat, anlatmak istediğimiz asıl alıntı yaptığımız metne tutarlı olmalıdır. Özetinizde kelime tasarrufu yapın, aynı kelimeleri tekrar tekrar kullanmaktan kaçının. Eserin aslına sadık kalmaya çalışın. Kitabı farklı bir şekilde anlatmaya çalışmayın.
Zorunlu olmadıkça kitaptan alıntı yapmamaya özen gösterin. Ya da sürekli yazara göre böyle böyle diye ifadeleri kullanmaktan kaçının. İşte bu ilkelere dikkat ederek iyi bir özet nasıl çıkarılır şimdi adım adım ele alalım sevgili öğrenciler. İyi bir özet çıkarabilmek için şu beş adımı takip etmeniz gerekiyor. beş adımda başarılı bir şekilde kitap özeti nasıl yapılır buna dikkat ediyoruz. Kitapları okuduktan sonra onların özetini çıkarmak fazlasıyla çok değerlidir. Değerli olmasının sebebi ise kendini geliştirmek için önemli olmasıdır. Başarılı kitap özetleri yazmak istiyorsanız bu tavsiyelere adım adım dikkat etmeniz gerekiyor sevgili öğrenciler. Şimdi bu beş adım neymiş bir ele alalım. Birincisi, kitap özeti çıkarmada değerlendirme aşaması. Bunu biraz sonra açıklayacağım sevgili öğrenciler. İkincisi, kitap özeti çıkarmada bir yazma aşamamız var. Üçüncüsü, kitap özeti çıkarmada yazma bittikten sonra bir gözden geçirme aşamamız var. Dördüncüsü, kitap özeti çıkarırken nelere dikkat etmeliyiz? Bu noktaları belirttiğimiz bir aşama var. En sonda kitap özeti son kontrolünde artık iş bitti. Nelere dikkat etmeliyiz? Bu beş aşamaya dikkat ederek özet çıkarırsak başarılı özetler çıkarmış olabiliriz. Şimdi bu beş aşamayı adım adım açıklayalım. Birinci aşamada değerlendirme aşaması sevgili öğrenciler. Bu aşamada neler yapıyoruz? Kitap özeti çıkarmada ilk adım değerlendirme aşamasıdır. Bu aşamada elimizdeki kitaba kısa bir göz atıyoruz. Daha sonra onu dikkatlice okuyoruz. Sonra kendimize özet taslağı hazırlıyoruz. Ve bu taslağa göre e, bu taslağa göre özetimizi oluşturuyoruz. Eğer bir taslak oluşturursak işimiz çok kolaylaştır, kolaylaşacaktır sevgili öğrenciler. Pek çok kişi hemen yazdığını özetlemek istiyor. Çok hızlı bir şekilde yapmak istiyor. Belli bir plan ve taslağa göre yapmazsanız çok büyük karmaşalara sebep olabilirsiniz. Buna dikkat edin sevgili öğrenciler. Bu değerlendirme aşamasında şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Elindeki kitabı göz ucuyla incelemelisin. Bu aşamada asla herhangi bir not almamalısın. Sadece kitaba bakmalı ve kitabı anlamaya çalışmalısın. Kitabın genel hatlarına bakmalı ve ufak detayları es geçmeyi düşünmelisin. Ayrıntıya takılmıyorsunuz.
Daha sonra kitabı, de, kitabı detaylı bir biçimde incelemeye başlayabilirsiniz. Kitabın sayfalarını karıştırırken not alabilirsiniz. Dikkat çeken yerlerin altını çizebilirsiniz. Daha sonra bir özet taslağı hazırlıyorsunuz ve yapacağınız özet taslağında özetin iskeletini oluşturuyorsunuz. Çok fazla bu taslakta da detaya inmemeye dikkat ediyoruz ve en önemlisi ise özet kısmında kendi cümlelerimizi kullanıyoruz sevgili öğrenciler. Diğer bir aşama yazma aşaması sevgili öğrenciler. Özeti çıkarmada ikinci adım yazma aşaması. Kitabın ana hatlarına değinecek bir biçimde özetlemeliyiz. Özetin sonunda kitabın vermek istediği mesaja değinmeyi de unutmamamız gerekiyor. Özeti çıkarırken yazma aşaması bizi en çok zorlayan, en çok yoran aşamalardan biridir. Bu biraz daha uzun süren bir aşamadır. Bunun için bu aşamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yazma aşamasında şu ilkelere dikkat edelim sevgili öğrenciler. Açık bir biçimde özetin kapsamını belirtmemiz gerekiyor. Özetin kapsamı ne demek? En başından itibaren neyi özetleyecek olduğumuzu ortaya koymamız gerekiyor. Diğer bir, bir madde ise kitabı bir bütün olarak düşünüp özet yazmaya başlamalısınız. Bütünlüğü bozmayacak bir şekilde ifadeler kullanmanız gerekiyor. Kendi cümlelerinizi, özgün cümlelerinizi kullanırken yazardan aldığınız, kitaptan aldığınız alıntılara yazarken de yazar şöyle diyor, kitapta şöyle ifade ediyor diye cümleler kurabilirsiniz. Ve kitabın de vermek istediği mesaja mutlaka değinmek zorundasınız. Özetin sonunda bunu belirtmelisiniz ve eklemelisiniz. Kendi ifadelerinizi kullanırken, düşüncelerinizi ifade ederken geniş zaman kullanarak yazmaya çalışmalısınız. Yani yapar, eder, gelir, gider gibi zamanı belli olmayan ifadeler kullanabilirsiniz sevgili öğrenciler. Diğer bir aşama özet çıkarmada gözden geçirme aşaması. Yazma işimiz bitti, şimdi gözden geçiriyoruz.
Kitap özetindeki üçüncü adım gözden geçirme aşamasıdır. Yaptığımız yazıları kontrol ediyoruz. Hatalarımızı, yazım hatalarımızı, noktalama hatalarımızı altlarını çiziyoruz. Aynı zamanda tutarsızlık yaptık mı, anlatımımızda tutarsız ifadeler kullandık mı, bunları bulup üstlerini çizip gözden geçiriyoruz. Çıkarttığın özet ile kitap arasında bir bağlantılı tutarlı olup olmadığını kontrol etmelisin. Ayrıca kitap özeti bir ödev ise mutlaka çıkardığın özeti bir başkasına göstermeli, ondan fikir almalısın. Özeti bir başkasının görmesini sağlayarak başarılı bir biçimde geri bildirim alabilirsin. Bu sayede senin görmediğini başkası bir görüp sana seni uyarabilir. Bu gözden geçirme aşamasında yazım hataları, noktalama hataları varsa bunları da düzeltebilirsiniz. Ve en son aşamaya, dördüncü aşamaya geçebiliriz bu aşamadan sonra. Bu aşamada artık bitti. Şu ilkelere dikkat ederek, sekiz maddeye dikkat ederek yaptığımız özeti tekrar inceliyoruz. Ben bu özet çıkarma ilkelerine uygun yapmış mıyım diye bir düzeltme yapıyoruz sevgili öğrenciler. Kitap özeti çıkarırken dikkat etmen gereken sekiz madde kısa kısa açıklıyorum sevgili öğrenciler. Birincisi, bir özet, bir özet anlatılanları kapsamak zorundadır. Bu kapsam içerisinde yaşanan olayların açıklaması, karakterler ve kitabın nasıl sonlandığı yer alır. İkincisi, insanlar her zaman iyi yazma becerisinin peşinde giderler. Kitapla ilgili bilgi aktarırken yazma dilinizi ve kullandığınız cümlelere çok iyi dikkat etmeniz gerekir. Üçüncü olarak, özetlerde genel olarak hikayeye bakış açısı birbirine benzer. Kitap özetini farklılaştıracak, hikayenin tatmin, tahmin edilmesini zorlaştıracak, kendinize özgü bir bakış açısı sunabilirsiniz. Kitap özetinde karakterlerin duygularına, hislerine yer vermeniz gerekiyor. Hikayenin sürekliliğini bozmamak için bunu destekleyici unsurlar kullanabilirsiniz. Beşinci olarak kitap özetini yazarken olabildiğince net olmalısınız. Az kelimeyle çok şeyi anlatmaya gidebilirsiniz. Altıncı olarak kitabın özetini yazarken çok fazla karakterlere veya olaya yer vermemeniz gerekiyor. Çok fazla detaya inmemeniz önemli.
Yedinci olarak hikayenin tamamını anlatma hatasına düşmeden ilerlemeniz lazım. Sadece önemli ve ana noktalara değinmeniz gerekir. Ve sekizinci olaraksa kitap özetinde az kelime kullanman gerektiği için gereksiz detaylardan kaçınmanız gerekiyor. Ve aynı şimdi gelelim kitap özetinin son kontrolünde nelere dikkat etmeliyiz? Yazdığın özet metninin ne olursa olsun akıcı olmasını sağlaman gerekiyor. Standart cümleler kullanmak büyük sıkıntı yaratır. Yazılacak olan metnin yazım dili geniş zaman olmalıdır. Özetleri mış, miş, dı, di gibi geçmiş zaman ekleriyle yazmamanız gerekiyor. Geniş zamanın en büyük avantajı akıcılık sunması, anlatım konusunda hataları gizleyebilme fırsatı vermesidir. Geniş zaman derken yapar, eder, gelir, gider, oturur, kalkar gibi geniş zaman ifadeleri kullanabilirsiniz sevgili öğrenciler. Özet dediğin kısa olmalıdır. Kitap özeti yazarken sayfalar dolusu özet yazmayı aklına getirmek kendine yapacağın en büyük kötülüktür. Ve bunu yazarken de zaten çok büyük zorluk yaşarsınız. Yazarın cümlelerini kendi cümleleriniz gibi sakın kullanmayın. Bundan kaçının. Ve aynı zamanda kitabın kitap özeti yazmak yazarı eleştirmek değildir. Kitap özeti yaparken yazarı kesinlikle eleştirmeyin. Kitap, kitap özetleri yaparken dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar sevgili öğrenciler. Bunlara dikkat ederek özet yaparsanız çok başarılı özetler yapacağınıza inanıyorum. Videoyu beğenip altına yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olup bildirim zilini de açarsanız daha sonra yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.